Cevo ortağım ne yapıyorsun ya? Kimi kesiyorsun?
Yok lan. Zeynep'i verdim, onu kutluyorum boşlukla. Yalnız bu kraldan çok kraliçeci tavırlarım beni kendimle çeliştirdi Ulvi. Ne bileyim ben böyle ulusal basına görüntü satmaya çalışan yerel basın gibiyim. Haber değeri var mı ki bu olayın ha? Ben değerlendiremedim açıkçası.
Ya Cevo ya. Koy ver elini ortağım ya, unut gitsin. Tamam mı? Artık ecza bizim. Dilediğimizce var ya, ilaçlarız atları kabahatları hacı. Ha, bu arada Nazan'ların eşyaları bulduk hacı. Ama alamadık. Aslında ne diyorum biliyor musun? Nazan'ın böyle özel eşyalarını falan alsam böyle mesela koklasam ben böyle çok daha böyle olaya etkin girebilirim yani.
Ulvi bak senin reflekslerine beton dökerim ha. Beş duyuna beş çekerim. Yarınsız Ulvi. Asit yağmurunda romantizm yaşayan Ulvi ya. Yeter oğlum sus. Zaten içimde büyüyen sıkıntı dışıma taştı taşacak. Sus ya.
Vay. Vay. Tribi kes. Tribine bandım ya.
Benim içimde gizli bir aşk var Devir abi. Beni gıdıklıyor ama ben gülemiyorum ya. Çok sert gıdıklıyor. Hayvanlık yapıyor yani. Çok pis kavga edeceğim ha.
Oğlum, aşk içinde kalırsa sağlıklı olmaz. Ne demişler? Aşk er kişiye tırnak olur, sonra sırtını çizer, kıvrak olur. Coşkuyla ayaklanır, kısrak olur.
Bu, bu ne ya? Bu ne, ne biçimsiz bir aşkmış bu eski aşklar abicim ya. Bu ne ya? Kıvrak, tırnak, kısrak. Ne bu ya?
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Hayırdır? Çocuğunu yeni düşürmüş anaç gibi yığılmışsın yoğun Bilal.
Senin öyle kavrayabileceğin bir ruh hali içinde değilim ben canım. Gökten üç tane gök taşı düşse hepsi de benim kafama düşer. Ya git başımdan Allah aşkına, boynum kapıya sıkışmış zaten.
Ben de muzdaribim bazı konulardan koyu kıstas. Ulan iki elimle tutabileceğim sevdaları taze gelin gibi tuttum. Kaydı kayacak elimden.
Ya oğlum ben bu toprak denen adam, T o eczanenin açıldığı gün bir baktım orada Zeynep'e ileriden kesik atıyor. Ben de tuttum bunu çektim köşeye, ben de buna bir kesik attım. Ama ben bu herifi daha önce hiç görmedim mahallede ya. Senin gibi bir mehenk başı da tuttu bu herife aracı oldu. Kim lan bu herif?
Senin gibi Manavgat'ta hiç ses çıkarmadan izledi oldu bitti ama. Ya tamam bak, ben de kıllandım bu toprağa karşı. Oğlum, bir epilasyon, bir aydınlanma lazım. Bak bence ağdalar elimizde, uzun ip belimizde. Çıkalım araştıralım şu mevzuyu bir ya. Böyle mürüvvet olmaz lan. Hayır arkadaş, Zeyzey de hemen ikna oldu. Hayır ilaç attı desem kızın içine. Mümkün değil olmaz. Kız eczacı nihayetinde. Şekersiz içelim gel.
Buyurun. Tok karnına içilecek unutmayın. Tamam, teşekkür ederim. İyi günler, yine bekleriz.
Hayırlı iş Zeyzey. Ya bir ağrı kesici, delici bir şey versene. Deftere yaz. Zaten senin yazı okunmuyor. Hesap günü gelince inkar ederim.
Hayrola Cevahir? Niye başın tutmuyor? Başını taşlara, duvarlara mı vurdun yoksa?
Yok, zonkladı da düşünmekten. Bak Zeynep. Ya bu iş benim kafama yatmadı, tamam mı? Kafamda dik durmakta yani. Ya senin tipin değil ki o toz toprak.
Hani mürüvvetimi görmeyi çok istiyordun sen?
Mürüvvetini bu açıdan görmek, Ay'a Jüpiter'den bakmak gibi. Bir de olaya sırıkla atlaman cabası. Bilmiyorum. Ya bir kaşıntı, bir üzüntü aldı beni seher vakti ya.
Ben olaya atlamadım Cevahir. Bütün bunlar tiyatro. Ya Toprağın babası ölümcül hastaymış. Oğlunu mutlu görmek istiyormuş. Ben de yani kimsenin kulağına gitmesin, adam ölüm döşeğinde üzülmesin diye tamam dedim, kabul ettim.
Anam! Bir dakika şimdi... Şimdi bütün bunlar kolpacık mı yani ha? Gel kız. Ya bu hizmetimiz yeni. M- müşterileri çalkalıyoruz ki kan vücuda eşit dağılsın, iç organlar yerine kip diye otursun. Ben ilacımı aldım, başımın ağrısı geçti. Yalnız bana yutturduğun ilaç var ya, beş para etmez. Kolay gelsin.